Bütün basın, yani basının siyasi felsefe itibarıyla liberal diyebileceğimiz, hatta İslam karşıtılardan diyebileceğimiz Hüseyin Cahit Yalçın falan gibi isimleri bile tepki gösterirken dönemin basını içerisinde arkadaşlar bu işe destek veren, açıkça sahip çıkan bir tek isim oldu. Bu yakın tarih meraklılarının iyi tanıdıkları bir isimdir. Abdullah Cevdet. Eğer yakın tarih meraklısı değilseniz ya da yeni olmuşsanız ve Abdullah Cevdet'i tanımıyorsanız sadece şu anekdotuyla tanıtmış olayım. Abdullah Cevdet'in kimliği ve kişiliği hakkında son derece net bir fikir vermiş olsun size. Basında Türkçe ibadeti sahiplenen tek isim olan Abdullah Cevdet, yüzlerce sefer köşe yazılarında yazdığı gibi zaten ateistti ve İslam düşmanıydı. Eh, onun şahsi kanaatidir diyebilirsiniz. Çarpıcı olanı şuydu. Trablusgarp Harbi'nden beridir on seneyi aşkın bir süre Türk milleti sürekli harp içerisinde bulunduğundan bu uzun ve çok kanlı süreç doğal olarak yetişkin erkek nüfusta da ciddi bir azalmaya yol açtığından Abdullah Cevdet arkadaşlar Türkçe ibadete sahip çıktığı aynı yıllarda erkek nüfus azlığını giderip hızla nüfus artışını gerçekleştirelim düşüncesiyle, yani şimdi buna inanmayacaksınız. Bir başka gece inşallah bunu ayrıntılı anlatırım ben size kaynaklarıyla. Kendi ifadesiyle söylüyorum. Macaristan ve İtalya gibi Avrupa'nın, Avrupa'nın diyor o, en medeni memleketlerinden damızlık erkek ithal edilmesi projesinin de sahibiydi. İster inanın, ister inanmayın.